Hoş geldiniz hanımlar ve beyler. Bugün sizlere İstanbul'un fethi hakkında birkaç şey söylemek istiyorum. Bununla ilgili bir kitap tavsiyem olacak. Şehir Düştü. Bu normal diğer bildiğiniz tarihçilerin aksine farklı bir bakış açısı sunuyor. İstanbul'un fethini pek çok tarihçiden, pek çok yazardan YouTube'da veyahut da kitaplarda okumuşsunuzdur. Hatta Halil İnalcık'ın Fatih Sultan Mehmet Han isimli kitabını bile okumuş olabilirsiniz. Ama şu incecik eser çok farklı. Fethi surların içinden gören bir göz yazdı bu kitabı. Yani Bizans İmparatoru Konstantin'in yanındaki Georgios Francis'in yazdığı bir eser. Francis hem fetihten önce hem de fetih boyunca Bizans kralı Konstantin'in yanındaydı. Bu eserin muadili olan, yani bu esere benzer surların içinden yazılmış tarihi eserlerden dört tane var. Francis bunlardan birisi ve bu kitap Francis'in belki de en önemli kitabı. Tabii Francis fetih boyunca surların içerisinden gözlemlediği için surların içinde olup biteni, yani Bizans tarafında olup biteni de, surlardan baktığında Türklerin tarafında olup biteni de kaleme almış. Eserin içerisinde pek çok ilginç nokta var. Burada Fatih Sultan Mehmet'e hakaret ettiği kısımlar da var. Ama gemilerin karadan yürütüldüğünü gördüğünde hayranlığını ifade ettiği de var. Hatta gözlemlerinden bir tanesi de şu. İri yarı bir Türk surlarımıza çıktı ve bayrak dikti. Onun bu cesaretini gören diğer Türkler gayrete geldi ve üstümüze daha da çullandılar. Muhtemelen Ulubatlı Hasan'dan bahsediyordur. Ama beni çok etkileyen, çok ilginç bulduğum ve daha önce başka bir eserde görmediğim bir mesele var. O da şu. Fetihten iki gün önce Fatih Sultan Mehmet Han bu zorlu süreci aşamayınca umudunu kaybediyor gibi oldu. Bunu fark eden Zağnos Paşa onun otağına girdi ve ona çok büyük bir moral, çok büyük bir destek verdi. O anda gece yarısıydı. Fatih Sultan Mehmet kazandığı bu moralle otağından çıktı ve ordusuna bir konuşma yaptı. Fatih Sultan Mehmet'in otağından çıkıp gece yarısı ordusuna yaptığı konuşmada büyük bir motivasyon kaynağı olmuştu ve iki gün sonra fetih gerçekleşecekti. İşte tam bu esnada Francis ve etrafındakiler bu uğultu nereden geliyor diye düşünüp surların karşısına bakmışlar ve görmüşler ki Fatih Sultan Mehmet'in ordusu, yani Türk askeri, yapılan bu konuşma neticesinde La ilahe illallah sözleri, nidaları yükselmiş ve bunun üzerine Konstantin de aynı şekilde askerlerine bir motivasyon konuşması yapma gereği duymuş. Konstantin belki bu manzara karşısında çok korkmuş olabilir. O da aynı şekilde askerlerine bir motivasyon konuşması yapmış. Bu konuşma içerisinde heyecan, sadakat, öfke, sabır, inandıkları Tanrı'dan yardım ve af dilemişler. Velhasıl kelam iki gün sonra fetih müesser olduğunda Konstantin'in cesedini aramışlar. Lakin bulmak çok kolay olmamış. Çünkü Konstantin'in cesedi parçalanmış durumda. Binlerce ölünün arasından Konstantin'in cesedini teşhis etmek çok zor olmuş elbette. Çünkü kılıç darbeleriyle değil, muhtemelen bir top patlamasıyla vücudu parçalanmış. Çünkü vücudunu teşhis edebilecek tek nokta ayağındaki çoraplarda Bizans kartalının altın işlemeli olmasıymış. Yani bu sadece kralın giyebileceği bir çorapmış. Dolayısıyla altın işlemeli Bizans kartalını gördüklerinde Konstantin'in cesedini de teşhis etmiş olmuşlar. Fetihten sonra bir Bizans elçisinin Fatih Sultan Mehmet Han'a sunduğu mücevherler karşısında Fatih Sultan Mehmet Han çok büyük, çok ibretli bir cevap veriyor. Bunu kitabı okumak isteyenler için heyecanı bölmemek adına buradan söylemeyeceğim. Ama kitabı okuyup bu cevabı görenler zannediyorum ki benim gibi heyecanlanacaktır. Netice şu, tarihi her zaman kazananlar yazar deriz değil mi? Böyle söylenir, böyle bilinir. Ama bu eserde tarihi kaybedenler, kaybedenlerin gözünden okumak mümkün. Çok keyifli bir kitap. Puntaları çok büyük. Şöyle göstereyim. Çok büyük puntaları var. Okuması çok hızlı, akıcı bir dili var. Ben bu kitabı Aralık iki bin on dokuzda Nadir Kitap'tan on liraya almıştım. Şimdi bulabilirseniz mutlaka alın, kütüphanenizde dursun derim. Zaten çok fazla değil, yaklaşık yüz sayfa, evet. yüz dokuz sayfa ve sonunda da şöyle haritalar var. Hatta hemen şöyle göstereyim merak edenler için. Hanımlar ve beyler, bu dünyanın en önemli olaylarından birisinin karşı taraftan, yani mağlubiyeti alan taraftan yazılması dikkat çekici ve okunmaya değer. Ben eseri çok beğendim. Kesinlikle tarafsız değil. Mutlaka taraflı yazılmış ama ben iki tarafı da okumaktan, taraflıyı da tarafsızı da dinlemekten ya da okumaktan çok keyif alıyorum. Eğer siz de böyle düşünüyorsanız bu eser, şu incecik yüz sayfalık bir eser, kütüphanenizde mutlaka bulunmasını tavsiye ederim. Kapatmadan önce kanalın sloganıyla bitirelim ve Allah'a ısmarladık diyelim. Kitap okumaktan maksat okunan kitapları yaşanabilen bir hayat haline getirmektir. Allah'a ısmarladık.